Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Biz Ordu'ya geldik. Çak bakalım.
Rana'nın evine bak.
Evet, Rana'nın evi orası. Evet arkadaşlar, biz Aybüke'yle birlikte memleketimize geldik. Şöyle Ordu'ya geldik. Biz Aybüke neden geldik Ordu'ya? Biz neden geldik?
Evet.
Neden geldik biz Ordu'ya?
Çünkü ben istedim.
Evet, çünkü arkadaşlar Aybüke dedik İstanbul'da kar yağmıyor, yağmıyor, yağmıyor. Biz de ne yaptık? Kendi memleketimize kar topu oynamaya geldik. Ve kardan adam yapmaya geldik değil mi Aybüke?
Evet.
Kardan adam yapalım mı birlikte?
Evet.
Aybüke ben ne diyorum bak. Herkes kardan adam yapıyor. Biz de kardan bebek yapalım mı?
Evet.
Dedene söyleyelim çarşıdan emzik alsın, tamam mı? Burada kardan bir tane bebek yapalım seninle.
Evet.
Böyle küçücük bir bebek olsun. Başlayalım mı bebek yapmaya?
Evet. Ama öbür videolarımız kayboldu.
Öbür videolarımız kaybolmadı. Yerinde duruyor. Bizi izlemeyi unutmasınlar değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şu köyümüzün güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Çok eğlenceli. Tam böyle huzur yeri değil mi Aybüke?
Evet arkadaşlar.
Vay vay vay. <laughs> Sen düştün mü? Aybüke gel senin izini yapalım mı? Elini ver bakalım, senin izini yapalım önce. Şimdi ben seni yere atacağım, tamam mı? Gel bakalım. 1, 2, 3 deyince yere atacaksın. 1, 2, attım. Ellerini aç aç aç. Bakalım izin çıkmış mı? Elini ver. Ver elini. Arkadaşlar Aybüke'nin kafası, elleri, ayakları. <laughs> Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş değil mi?
Hadi bak.
Niye bozuyorsun? Niye bozuyorsun şaşkın? Evet arkadaşlar. Aybüke hadi gel bakalım. Şimdi böyle o kadar yolu geldik. Kardan bebek yapmadan ben bu oradan gitmem. Sen ne diyorsun?
Evet.
Hadi kardan bebek yapalım mı?
Evet.
Hadi gel yapalım birlikte. Gel gel gel.
Dedem bana yol açmış bak.
Evet, deden sana yol açmış. Bak Aybüke buradan geçsin diye.
Evet.
Deden senin için açtı o yolu. Aa Aybüke, oradaki çocukları görüyor musun? Orada bir sürü çocuk var. Bak yaklaştım telefonu. Bak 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 bak, kameraya yaklaştırdım, bir sürü çocuk var. Gidelim mi onların yanlarına? Hadi gel gidelim. Koş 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 koş. Çocuklara söyleyelim bize kardan bebekler yapsınlar, olur mu? Kardan bebek yapalım mı?
Yapalım abla.
Yapalım mı?
Yapalım.
Hadi gelin kardan bebek yapalım, olur mu?
Olur abla.
Bizim evin önünde.
Olur abla.
Hadi gelin. Kardan bebek yapacağız Aybüke. Ama kardan bebeğin emziği yok. Emzik bulabilir miyiz?
Emzik lazım da.
Bulur musun?
Yok.
Bulamaz mısın? Hadi gel. Koş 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 koş. Hadi gel kardan bebek yapacağız abilerle, tamam mı?
Hadi. Çok küçük bir kardan bebek yapacağız. Kardan bebek otursun mu, ayakta mı kalsın, yatsın mı Aybüke?
Otursun.
Otursun mu? Aa, sen de hep en zorunu istiyorsun ama olmaz ki böyle. Burada yapalım mı çocuklar? Orada mı? Gelin burada yapalım. Burada çok kar var. Orada da var. Her yer kar aslında. Gel Aybüke. Gelin gelin gel. Sen de yardım edeceksin Aybüke arkadaşlara. Gel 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 gel. Gel.
Ben kar yağmasını istemiştim zaten.
Evet, sen kar yağmasını istemişsin zaten ama İstanbul'da hiç yağmadı.
Ama bizim eve de yağıyor.
Evet. Hadi gel bakalım. Kardan bebek ama çok küçük bir bebek yapacağız. Büyük bir şey değil.
Küçük diyor, küçük diyor.
Küçük. Sadece bebek, tamam mı? Bebek. Çok küçük bir bebek yapacağız.
Küçük küçük diyor.
Yok.
Şaşkın sen hiç yapmıyorsun ama yardımcı ol abilerine. Sen de yap. Biz kardan bebeğimizin vücudunu bu şekilde yaptık. Şimdi ellerini, kollarını, gözlerini yapacağız değil mi Aybüke? Gel bakalım buraya. Gel gel gel.
Ama düğmeleri yok.
Efendim?
Ama
Düğmelerini de yapacağız güzelim. Düğme de mi olsun? Tamam, yelekli bir kardan bebek olsun değil mi?
evet.
Havalar soğuk, yelek giysin. Üşütmesin değil mi Aybüke?
Evet.
Hadi getirin çocuklar. Bak ben şu şekilde burun yapacağım bununla çocuklar, pırasayla. Gelin bakalım. Aybüke hadi biraz kar getir kızım bana. Hadi kar getir bana. Çocuklar da getiriyor, tamam mı? Sen de getir.
Ay, niye bu kadar?
Aferin sana, ver bakalım. Getir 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 getir. Aferin sana. Hadi gel.
Bir karlar.
Şöyle biraz düzeltelim.
Aşağıda kar var.
Heh.
Ay ben onu karla bir kapatayım.
Evet, ellerini yapalım. Tekeli nerede? Tekeli yok mu bu kardan? Varmış.
Bir de
Ama biraz bu büyük, biraz küçük olsun ya. Kardan bebek ya bu.
anne de aşağıda kar var.
Nerede kar var? Her yerde kar var. Evet, çok güzel değil mi Aybüke?
Evet.
Hadi. Bak abimiz ne yapıyor? Bak abin ne yapıyor Aybüke? Evet, ellerini yapıyoruz.
Eldiven şey oldu.
Aslında şşş. Heh.
Kesin ben onu.
Kes bakalım birazcık.
Diğer konuda sen yapardın. Ben düşüreceğim yoksa.
Arda gel bakalım. Ben tutayım, siz düşürmeyin tamam mı? Diğer konuda sen yap Arda. Şöyle. Şimdi kardan bebeğimizi zeytin getirdim ben. Zeytin koyacağız. Gelin çocuklar. Zeytin koyalım. Aybüke gel bakalım. Bak pabuç getirdim bu şekilde bebek. Gördün mü? Çok güzel.
Evet ama ayakları yok.
Ayaklarını da yapacağız bebeğin. Oturacak ya birazdan. Şöyle gözlerini de koyalım. Oy çok büyük oldu ya. Şöyle küçültelim bence gözlerini.
Ben sana çubuk bulup getiriyorum.
Heh.
Ben sana çubuk bulup getiriyorum.
Tamam hadi sen bana çubuk bul getir, tamam mı? Heh.
Bakamazsın ki.
Aybüke düğme de istiyor. Düğmeleri nasıl yapsak acaba çocuklar?
Düğmeleri mi?
Ayağı şey olmuş.
Böyle buralarında düğme oluyor ya.
Baksana yavaş mı geliyor şimdi.
Onu da zeytinden yapabiliriz aslında.
Ne geliyor?
Niye yapmadın ya?
Köpek mi geliyor?
Demek ki yapmaz yapmaz.
Aybüke gel gel. Ayaklarını da yapacağız çocuklar. Aybüke buraya gelir misin? Rana nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Gerçekten mi? Ayakkabılarını giydir bakalım Rana.
Bu nasıl ya ayakları
Ha, oraya giydiriyorsun.
Ana
yok?
Evet, giydir bakalım.
ayak almışlar gerçi.
Biraz yamuk mumuk oldu ama.
Gözleri biraz yamuk olmuş.
Ayakları
Evet ya.
Kadıköy boğası gibi.
birazcık kısa oldu.
Kısa mı oldu?
Evet. Nasıl giyilecek? Çok kısa oldu.
Şöyle. Nasıl giydireceğiz ya arkadaşlar? Aybüke illa tutturdu ayak yapın diye. Şöyle ayak olsun değil mi çocuklar?
Zeytini koymak istiyor.
Heh, heh.
Şimdi oldu.
Dur kızım, koyacağım zeytini, bekle tamam mı?
Paşa.
Kedi gel.
Kafası üşümesin.
Tatlı bir kız oldu işte.
Köpeğe gelirse kar atacağım.
Aybüke gelir misin buraya? Şaşkın. Buraya gel buraya. Gel buraya Aybüke. Kardan bebeğimiz nasıl oldu?
Evet.
Ama doğru söyle, güzel oldu mu, beğendin mi?
Güzel oldu. Önce de zeytini koymadık.
Zeytini koyduk baksana, gözleriyle zeytin yaptık.
Bak.
Evet arkadaşlar.
Ama bu.
Evet, onu da mı koyacaksın? Koy bakalım. Güzel oldu mu kardan bebeğimiz?
Olmadı.
Aybüke neden olmadı? Tamam, onu da mı koyayım? Tamam, senin için bunu da koyalım. Düğme mi yapalım buraya?
Evet.
Tamam. Şimdi güzel oldu mu?
Teyze çok tatlı oldu.
Beğendin mi? Evet arkadaşlar, siz de kardan bebeğimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın, tamam mı? Evet arkadaşlar, kardan bebeğimizin atkısını taktık şöyle pembiş pembiş. Şöyle ayakkabılarını da giydirdik değil mi Aybüke? Burnunu da yaptık. Beğendiniz mi? Kardan bebeği beğendiniz mi? Rana beğendi mi kardan bebeği?
Beğendim.
Çok güzel olmuş değil mi?
Evet, çok güzel olmuş.
Aybüke?
Biraz komik oldu.
Çok tatlı olmuş ama ya. Sen beğenmedin mi yoksa?
Beğendim beğendim.
Evet arkadaşlar, şimdi Aybüke ile Rana kartopu oynuyorlar.
Evet.
Hadi Aybüke.
Hadi salıncamızla başlayalım.
Neye başlayalım?
Salıncamızla.
Evet başlayalım. Aybüke kaç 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 kaç. Sana atarken sen kaç Aybüke. Aybüke kaç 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 geliyor. Atkın düştü şaşkın. Efendim. Ne göstereceksin bana? Ne gösteriyorsun?
Buraya gel.
Geldim. Ne oldu?
Şuna hayvana.
Ne var?
Bak karlı hayvana bak.
Aa, karlı orman. Çok güzel değil mi?
Evet.
Yeter, oynamayalım mı artık?
Oynayalım.
Ama çok üşüdün.
Al sen bunları.
Ya da bunları tak, bunları Rana. Şu an ben takmıyorum ya. Bunları ya da onu tak. Sen bunları tak Rana, tamam mı?
Bu onları taksın sıcak sıcak.
Evet. Büyük geldi ama biraz olsun. <laughs> Ama elleri üşümesin. Aynen öyle. Aybüke kardan bebek bize nasıl bakıyor? Bak oradan var. Bak bak.
Sıcak mı Aybüke?
Aybüke nasıl bakıyor kardan bebek bize?
Ah. Hayır. Al bakalım.
Hadi kar savaşı. Ben de oynayacağım kar savaşı size, tamam mı?
Tamam.
Üçümüz oynuyoruz. Kimse kimseyi tutmuyor. Herkes herkese atıyor. Sen de hayır hayır.
Sen onu tak abla.
Ben takmayacağım. Al bakalım. Bir.
Bir saniye. Büyük savaş başlatacağım şimdi.
Büyük savaş başlatıyoruz. Çocuklar hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısın Aybüke?
Evet.
Hadi Rana da hazır olunca başlıyoruz. Başladık. Arkadaş. Al sana. Aybüke al sana. Aybüke kaç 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 kaç. Hadi gel Rana'ya atalım Aybüke gel. Of, Rana bana attı. Al sana Rana. Hadi gel biraz Aybüke atalım. Bak Rana Aybüke nereye kaçmış? Aybüke yok. Aybüke burada. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aybüke al sana. Aa, Rana da bana attı. Tamam. Siz ikiniz olun, ben tek olacağım, tamam mı çocuklar? Tamam hadi siz ikiniz olun. Alın size. <laughs>
Aa, Hamide hakkım nerede?
Atkın nereye düştü? Atkın orada. Koş atkını getir. Koş bakalım.
Tamam.
Hadi koş bakalım atkını getir. Koş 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 koş. Koş.
Karlarda.
Koşamıyor musun karlardan? Al bakalım atkını.
Ana.
Ay elim çok üşüdü benim.
Ana düştüm.
Ana düştü Aybüke. Düştün mü şaşkın?
Aa, buradan çamurlar görüyorum Hamide.
Çamur çamur. Ne görüyorsun?
Bak böyle açınca çamur görünüyor.
Aybüke oraya açarsan tabii ki de çamurdur onlar kızım. Onlar ne biliyor musun? Onlar asfalt. Normal yol yani.
Köpek ne yapıyor?
Köpek ne yapıyor Aybüke?
Kedi yiyor galiba.
Eyvah köpeklere bak sen. Çıkma oraya düşersin şaşkın. Aa köpekler nerede çocuklar? Kar mı atıyorsunuz köpeklere? Aybüke anneanne burada bak. Anneanne sen salla Aybüke. Aybüke burada. Evet çocuklar beğendiniz mi? Şöyle herkes bir kardan bebeğin yanına geçsin bakalım. Rana nerede Rana? Evet geç Aybüke kardan bebeğin yanına, hadi sizi çekeceğim.
Aybüke gel.
Gelin bakalım çocuklar. Geçin bakalım şöyle kardan bebeğin yanına. Nasıl olduk? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz kardan bebeğime?
9.
9.
Ben de 10 veriyorum.
Bir puanı gözlerden gitti.
Burundan gitti.
Evet arkadaşlar siz 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hadi bay bay.